Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a.
Şu an kilo almış mıyım?
Evet almışsın kardeşim. Dörtlü Kapışma Ligi'nin 17. haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz Canimo. Öncelikle gençler boom dedik, puan durumu geldi, görmüş oldunuz.
Mertens Süper Lig Challenge mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Aynen, Süper Lig Challenge yapacağız. Gençler görmüş olduğunuz gibi berbat bir hafta geçirdik. Yani Mervan inanılmaz ballıydı. Hakemler beni biçti ve Mervan puan farkını 4'e indirdi.
Ya.
Ben 122...
Abi Mervan'ın adı bu arada Momentum direkt. Mervan Can, Mervan Momentum değil. Momentum Mervan'ın adı, tamam mı?
Kardeşim ben Prime açmadım, o yüzden umurumda değil. Ben zaten her türlü şampiyonum.
Ya Prime açsan kaç yazar baba? İstediğin Prime aç. Benle kapış. Benle kapışıyorsun.
Gençler ben 122 puandayım. Mervan 118 puanda. Emcan 104 puanda. Herkes birbirine inanılmaz yakın puan farklarını kapattılar.
3 hafta sonra da El Pesico.
Ama aynen 2-3 hafta sonra ligimiz bitiyor ve El Pesico başlayacak. Emrecan'a merhamet etmeyeceğim o ligde.
Kiralık e-sporcu tuttum.
Burada da görmüş olduğunuz gibi daha rahatım. Yani Prime'ı aşmadım. Daha son haftaya kadar bunları darmadağın edeceğim. Merak etmeyin. Kaç like bekliyoruz Emrecanimo?
Bu video abicim 32.000 like gelirse eğer Aksaray'a gelmiyorum.
Gençler 32.000 like'ı yardırın ve yorumlara şiirlerinizi bekliyoruz. Bugünkü şiirimiz Eray Manap'tan. Hazır mısın Emre Canimo?
Kebapçı.
Şaplak City'yi yenemezsin Emcan.
Yok.
Hiçbir maç galibiyet alamayacaksın. Bugün yenilince yine mi kameranı kapatacaksın? <laughs> Ellerine sağlık diyorum abicim ve gençler şiirlerinizi yorumlarına bol bol bekliyoruz.
Bravo. Bravo.
Boom dedik, örneklerimiz geldi. Bugün gençler Emre Canimo'ya Süper Lig ve Süper Lig efsaneleri yapıyoruz. Emre Canimo bir takıma bak.
Benzema.
Süper Lig ve Süper Lig Legend'ları.
Gel o zaman. Kim var Legend'larda?
Batshuayi, Drogba, Eto'o, Mertens, Guti, Fernando, Carlos, Endaişme, Saiz, Ferdi Kadıoğlu, Uğurcan Çakır.
Abicim Guti geldi gitti bir ay oynadı falan yani.
Beşiktaş oğlum ne lan bir sezon oynadı.
Bir sezon oynadı gitti.
Gençler yedeklerimizde de Wesley Sneijder var, Valencia var, Kerem Aktürkoğlu, Crespo, Bakasetas, Belhanda. Emrecan'ın takımına bakalım. David Villa, Mbappe, Benzema, Kaka, Messi, Rice, Rüdiger, Marquinhos. Haydi maçı. Ve gençler şampiyonların mekanı, liderlerin mekanı, şaplak yuvamızdayız.
Şap şap Gucci'lerin mekanı.
Fırtına Gucci'yi ağırlıyoruz. Onları darmaduman edeceğiz gençler. Süper Lig takımı ve Süper Lig efsaneleriyle haydi bakalım. Fernando, yürüyün beyler dedim. Mertens pasını veremedi.
Ya siz böyle ooo Guti.
Guti topu aldı. Bıraktı şimdi Drogba. O da oynadı. Eto'o.
Robertson.
Evet gel lan buraya.
David Villa.
Of. David.
Mükemmel aldı verdi şimdi Mbappe. Mbappe yukarı atıyor. Yukarı pas atıyor. Pas atıyor. Lan.
Ya he biz de seni oynatırız. Şimdi çok güzel bir kontrataktayız. Pasımızı verdik Mertens. Mertens geliyor. Mertens, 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 Mertens. Mertens bıraktı şimdi Samuel Eto'o. Samuel Eto'o giriyor. Yaptı ortasını Batshuayi.
Yine direkt.
Yine direklerle başladık. Ah o direkler. Ferdi. Ferdi bıraktı şimdi. Marquinhos ileride yakalandı. Mertens. Mertens de bıraktı Samuel Eto'o. O da oynadı. Batshuayi.
Klasik Batshuayi.
<laughs>
Sen abi Fener'deki Beşiktaş'taki Batshuayi mi aldın acaba?
Ya Batshuayi ne yapıyorsun abicim ya? İçimizden geçtin abim ya. Evet gençler, Saiz tam bir kaya orada. Fernando, David Villa, Ferdi Kadıoğlu yer onu.
David Villa.
Ferdi bıraktı şimdi Samuel Eto'o. Onun da pası mükemmel bir verkaç. Samuel Eto'o bastı topun üzerine, verdi pasını Drogba. O da bıraktı Batshu, Drogba.
Baraj yaparız baraj.
Mertens.
Ya Donnarumma şov yapma. Mertens vuruyor öyle ya.
Mertens.
Mertens iyi iyi.
Gençler Sneijder'den daha güçlüydü. O yüzden Mertens ilk 11'de başladı.
Ama Sneijder de abi girecek bir atacak uzaktan da güya.
Sneijder ikinci yarı senin içinden geçecek.
Ya keşke Sko United olsaydı da atsaydı.
Gençler Fernando'nun ortası. Drogba indiriyor. Samuel Eto'o'ya gelmedi. Guti. Guti Hernandez. Kardeşim kaleye gelecek mi? Samuel Eto'o. Onun da pası Drogba. Batshu'ya şöyle bir baktı Drogba. Verdi pasını şimdi Samuel Eto'o. O da bıraktı Mertens. Mertens'in ortası geçmedi hocam.
Evet. Geç içeri abi.
Rüdiger gel lan buraya. Ver lan şu topu.
Ya ne kadar yavaş dönüş yapabilirim.
Şimdi Mertens'in ortası Batshu ve gol!
Ya Ümit abi. Allah çarpsın kırarım bu oyunu artık.
Ümit Babo man. Boom.
Ben var ya ancak böyle golle.
Şurada noob'ların kralı topu kaptırıyor.
Abicim oyun ileri de gitmeli.
Ve aha Marquinhos'a çarpmış la.
Evet sen atmadın zaten. Hep ben böyle gol atıyorum.
Batshu attı sandım.
Hayır abi kendi kaleme.
Ama oğlum Marquinhos dokunmasa Batshu atıyor bak.
Ya he kaleci dokunacaktı.
İzle izle.
Marquinhos dokunmasa kaleci dokunacaktı.
Aha. He kaleci çok uzaktaydı.
Kaleci dokun. Ya he abi he.
Bence bu gol Batshu'ya yazar.
Ya he he kendi kalesine gol işte ya.
1-0 öndeyiz. Ağla fırtına Gucci. Evet gençler Embo. Kickoff'u vermeyin oğlum. Kickoff'u vermeyin. İşte bu.
Ya var ya var ya.
İşte bu kadar.
Ya ne sinirleniyorsun lan?
Uğurcan Çakır.
Ne sinir? Ha Uğurcan abi sen miydin?
Hayırdır lan diyor sana.
Uğurcan abiye buradan selam abi kusura bakma.
Adam ol böyle.
Ben bir an Donnarumma Oliver Kahn falan zannettim.
Herkes abi çek.
Oliver Kahn falan zannettim. Abi adam aynı ajansta olduğu için böyle diyoruz.
Adam ol abini çek. <laughs> Gençler Drogba indirdi. Samuel Eto'o. O da verdi pasını Guti. Guti Hernandez kaptırma ya.
Kaka. Kaka. Kaka gidiyor. Kaka.
Ver lan şu topu.
Verdi. Embo. Sever bu topları.
Ver lan şu topu. Enday Şime. Şimdi bir kontratak başlayacak mı? Selamünaleyküm dedik. İndirin beyler, kırın bacakları.
Mükemmel pas ve
Uğurcan Çakır. Kardeş.
Uğurcan abi.
Adam ol diyor.
Ve gençler ikinci yarıdayız.
Gel lan.
Haydi bakalım. 3 puanı mutlaka almamız lazım. Ve o 3 puanı alacağız. Şimdi aldık Fernando. Bıraktı Mertens. Mertens geliyor. Verdi pasını şimdi Samuel Eto'o. Samuel.
Ya ne yapıyorsun Et?
Evet, free kim alır Roberto Carlos, hazır mısın?
Yok artık, bunu bilerek yaptın. Bunu bilerek yaptın sen.
Yo ben şut çektim oğlum, manyak mısın? Ben bilerek... Oha Carlos. Ferdi bir çekil abim oradan la. Adamın konsantrasyonunu bozuyorsun. Gençler hazır mıyız gole?
Hazırız kaptan.
Roberto. Ya!
Barajı oynatmadım bile.
Nasıl kafasına çarpıyor ya?
Dandik bir Roberto olduğu için olabilir mi abi? Cüce olduğu için.
Ya yürü git ya, var ya yukarı.
Göremiyor. Roberto ileriyi boyundan dolayı kaleyi göremediği için hesaplayamadı.
Biraz daha yukarı çıksa goldü ya. Batu indir oğlum. Batu indirdi. Guti ve gol!
Basar mısın? Basar mısın?
Beşiktaş efsanesi Guti Hernandez. Beşiktaşlılar yorumlara Guti yazsın gençler. 2-0 öne geçiyoruz. Guti atıyor, dondurma izliyor. Emrecan daha Süper Lig takımını bile yenemiyor.
Ya bas vallahi sıkıldım ha.
İzliyoruz. Kardeşim izleyeceksin bak.
Ya istemiyorum ya.
Guti çok soğukkanlı tam köşeye. Fırtına Gucci 0, Şaplak C2 2. Fırtına bebeleri gelin lan. Selamun aleyküm adam olun. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Allah.
Lan kaka.
Kaka ya bir şut çekmesini öğren bebe ya. Gelmişsin buraya diken diken 16 yaşındaki saçların Naguti.
Ama.
Bıraktı şimdi Samuel. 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 Yap ortanı.
Abi çok kötü oynuyorsun ya.
Ve gençler takımımızı tazeledik. Haydi bakalım. Şimdi Ferdi bana bir gol sözüm vardı. Crespo yeni girdi. Verdi pasını Wesley Sneijder. Ondan çok şeyler bekliyoruz.
Abi bu Crespo Milan'daki mi?
Drogba. O da bıraktı. <laughs> Hayır oğlum, Fenerbahçe'nin orta sahası var. Şimdi Kerem aldı. Kerem gidiyor, bekledi. Yaptı ortasını, Drogba baya gelmiyor. <laughs> Futbol cahili bir de futbol kanalı olacak.
<laughs> Ya biliyorum. <laughs> Bilerek yapıyorum.
Evet gençler şimdi şöyle gönder diyeceğim. Bakın korner taktiği ve gol geliyor. Valencia indirecek. Drogba'ya gelmedi be. Orada yerinde değilsin Drogba'ya.
Dondurma Uğurcan abiden, Dondurma Uğurcan abisinden öğrendi hareketleri.
Aldı mı? Evet takip ve dünya dördüncüsü aldı Roberto Carlos. Roberto Carlos bıraktı şimdi. Geçmedi Kerem'e.
Arnold verdi dünya birincisine. Dünyanın birincisine.
Gel lan Kaka gel. Sen kimsin lan?
Gel gel.
Carlos baby. Şimdi pasımızı verdik Sneijder. Sneijder bıraktı Drogba. Drogba aradan oynadı Kerem. Kerem topu çekti. Kerem! Enner Valencia ve offside.
Ama mükemmel kapatmadım mı? Çok sevmiştim.
Kerem manyak mısın oğlum, onu nasıl atamadın ya? <laughs> Bu arada harbi iyi koştun o köşeye.
Kerem.
Kaleci dondur.
Neymar indir oğlum.
Ma Saiz dünya dördüncüsü aldı şimdi Drogba. Drogba da verdi pasını. Kerem oynadı içeriye doğru.
Verme bak. Hocam bizim
Wesley aldı. Verdi pasını. Drogba döndü. Drogba.
Drogba'nın imza golünü attırmaz mıyız?
Drogba. Senin bir şutun olacak mı bu maç?
Oha 68'e ben abi bir gelirim tam gelirim.
68'de korner golü, hazır mısın? Gençler 68'ler babanındır.
Benimdir.
Crespo. Ne yapıyorsun Crespo?
Crespo Milan'a gitti abi. Milan'daki olsaydı belki atardı abi. Şimdi Benzema geldi.
Benzema orada ne yapıyor la?
Benzema geldi, verdi Arnold'a. Arnold fırtına gücünü artık defanstan yardıma geliyorlar. Forvetten ama Benzema kaldı geride.
Kırın beyler.
Zico verdi Benzema'ya.
Selamünaleyküm. Kırın onun bacağını.
Benzema. Benzema.
Oha. He kaka, sen hayatında oradan bir tane gol mü attın noob?
Pas verdim. Abi pas verdim. Kaka'ya da pas verdim.
Kerem aldı. Şimdi Kerem gönderdi. Oha ama ya. Kırın oğlum bacakları.
Ya.
Saiz. Bir kaya. Şimdi bıraktık. Enner Valencia ver kaç diyoruz. Bıraktık tekrar Enner Valencia. O da bıraktı Drogba. Drogba'dan Kerem. Kerem hop çekti topu Kerem. Kerem.
Hadi. Hadi.
Kerem!
Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Kerem! Saplıyor Emrecan'a. Saplıyor bebelere. Fırtına Gucci'ler yamuluyor. Fırtına Gucci'ler çarpılıyor. Kerem Aktürkoğlu 27 metre plase gol geliyor. Yedin mi Kerem'den bir Neymar golünü? Gençler bakın.
Golü.
Drogba bıraktı.
David Villa golü. David Villa golü.
Kerem, Kerem. Dondurma anca peşinden 30 metre koşar, izliyoruz. Her açıdan izliyoruz. Drogba bırakıyor. Kerem Aktürkoğlu topu önüne alıyor. Pazara gönderiyor, patlatıyor. Oy. <laughs> Kerem, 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 Fırtına Gucci. 3'ü alıyor. Öne çekeceğim takımı. Evet, ver lan şu topu. Şimdi topu aldık.
Ya.
Drogba. Kerem'i göremedik. Ver lan şu topu. Ver lan şu topu ya. Ver lan şu topu. Şimdi topu aldık. Enday Şime. Upuzun gönderdi Drogba. Drogba da bıraktı Kerem. Bir tane daha atayım mı diyor Kerem. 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 Aha nasıl önümden geçti öyle ya. Ver lan şu topu. Şimdi topu aldık Snyder. Snyder de ben de vurmak istiyorum diyor Snyder. Arnold. Adam ol ha. Evet gençler, Fırtına Gucci geliyor. Kıracağım ayağını. Gel lan buraya. Oh! Oh! Oh!
Oha ama ya.
Hocam faul ver artık. Hocam faulü ver işte, atmıyorum. İlla gol mü atalım ya?
Teşekkürler kardeşim.
Faulü ver hocam artık ya.
Oğlum bir kayamadık ki. He ya, sen kaka hayatında o iğrenç saçlarınla öyle bir gol attın mı sen ya?
Bak böyle akrep atacaksın. Akrep, böyle, bu pozisyonda akrep golü var adamın. Sen kapışma liginin en iyi golünü yiyen adamsın abi, kendine gel.
<laughs> Sen bir şey daha Süper Lig takımını yen oğlum.
Ya kendi kaleme ilk başta kendi kaleme gol yememle başladı her şey.
Rüya takımınla. Drogba indirdi şimdi Kerem. Baktı şöyle bir. Kerem iyi oğlum onu. Ya Roberto kaçırma, süre bitti ya. Evet, dünya dördüncüsü. Bugün nefes bile aldırmadı noob'lara. Şimdi pasımızı verdik. Ve maç bitiyor. Kardeşim buna prime derler.
Prime ne la? Kaleyi bulan şutum senden daha aynı.
Süper Lig takımıyla 3 tane saplarız. Bir şut bile çektirmeyiz.
Şut çektirmeyiz diyor hala.
Saiz. Gençler Saiz, yerli Van Dijk. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ne
Sen bingo abi, senden bir şey rica edeceğim. Ümit abi. Ümit abi. Bingo için senden bir şey rica edeceğim.
yapacağız?
Beni dinle.
Geçen hafta da merhamet ettim.
Sen beni bir dinle.
Tamam.
LPS kodu sana borcum olsun bir tane bingo.
Hayır, iki kişi koruyabilirsin. Sana tek şeyim bu. Gençler kaleye bulan şutlar 8'e 4. İçinden geçtik Fırtına Gucci'nin. Haydi bingo ya. Ve gençler şu an Fırtına Gucci'nin örneklerini görüyorsunuz. Fırtına Gucci iki kişiyi koruyabilirsin. Kimi koruyorsun?
Kaka'yla David Villa.
Arkadaşlar ben Kerem'in hatırına sağ açık diyorum.
Yani sağ forvet.
Evet, yani sağ forvet.
Ya of!
Kim vardı?
Yüzlük bir tane oyuncu ama kim olduğunu söylemeyeceğim.
Söylesene oğlum.
Söylemeyeceğim. Sen bana söyledin mi?
Gençler adamın bütün takımı 100'dü neredeyse. Neyse sizler gördünüz arkadaşlar, ben de videoda görürüm. Hadi sil bakalım kardeşim.
Ya abi üzüldüm ya.
Gençler Emrecan sile dursun. Arkadaşlar rahatız.
Bildim.
Görmüş olduğunuz gibi rahatça devam ediyoruz. Hedefim son haftaya kala, artık son haftaya kala ligi bitirmek olacak. Veya son hafta Cuma günü Emrecan'ı yendiğim maçta şampiyon olmak istiyorum. Ona göre bütün gücümle yardıracağım. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.